Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizler için harika bir pastane poğaçası tarifimle geldim. Tarifimi ister çocuklarınızın beslenmesi için, isterseniz de misafirleriniz için hazırlayabilirsiniz. Bu güzel tarife geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yoğurma kabımın içerisine 1 su bardağı ılık süt, 2 yemek kaşığı şeker, 3 yemek kaşığı oda ısısında dolu dolu tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket 10 gramlık instant maya, 1 tane yumurta ve 1 tane yumurta akı, sarısını üzeri için ayırıyoruz. 1 tatlı kaşığı da tuzumu ekleyip unumu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bardak ölçüsüne ve yumurta büyüklüğüne göre değişeceği için unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Toplamda 3,5-4 su bardağına yakın un kullandım. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak o kadar poğaçamız güzel oluyor. Hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi üzerini kapatıp 1 saat mayalanmasını bekliyorum. Hamurum mayalandı, hazır. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Poğaçama başlamadan önce hamurumun havasını alıyorum. Hamuru tezgahıma alıp 12 parça olacak şekilde bıçak yardımıyla kesiyorum. Bezelerimi koyacağım yeri önceden unluyorum. Bezelerimi güzelce yaptıktan sonra unlamış olduğum tezgahıma alıyorum. Eğer bu tarifi daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hem çok pratik hem de çok lezzetli poğaçalar elde ediyorsunuz. İlk yapmış olduğum bezemin ters çevirip alıyorum. Tam ortasına bileğim ve baş parmağımla birlikte bastırıp bir çukur elde ediyorum. Arasına ben kaşar peynir koydum. Siz dilediğinizi koyabilirsiniz. Sonra tekrardan baş parmağım ve bileğimin iç kısmıyla kenar tarafına bastırıyorum. Dudak şekli verip poğaçamız aynı bu şekilde olacak. Diğer hamurlarımı da aynı şekilde ortasına bileğim ve baş parmağımla bastırıp ortasına peynirimi ekliyorum. Sonradan tekrar büküyorum. Şeklin bu şekil yapmamızın nedeni aynı pastane poğaçasına benzemesi için. Sonra bileğimin iç tarafıyla tekrardan arka tarafına bastırıyorum ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsime diziyorum. Diğer bezelerimi de videodaki gibi aynı şekilde hazırlayıp fırın tepsime aralıklı olacak şekilde diziyorum.
Poğaçalarımı yaptım, hazır. Toplam 12 tane, yani bir tepsi çıkıyor. Üzerine hamur örtümü kapatıp 20 dakika mayalanmasını bekliyorum. Poğaçalarım 20 dakika oldu. Tekrardan mayalandı. Şimdi mayalanan poğaçalarımı tekrardan aynı yerinden tekrardan elimle bastırıyorum. Pişerken arka taraflarının tekrar kabarmaması için bu işlemi yapıyoruz. Şimdi üzerine yumurta sarımızı süreceğiz. Yumurta sarımın içerisine bir tatlı kaşığı kadar süt ekledim. İkisini birlikte karıştırdım. Bu karışımımı poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Poğaçaların üzerine yumurta sarımı sürdükten sonra 180 derece ısınmış fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyorum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Daha fazla tarif için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Poğaçalarım pişti, hazır. Şimdi daha parlak görünebilmesi için üzerlerine tereyağı sürüyorum. Üzerine tereyağı sürmek zorunda değilsiniz. Ben daha güzel görünmesi için tereyağı sürdüm. Sizlerin güzel yorumlarını bekliyorum. İsterseniz beni Instagram adresimden de takibe alabilirsiniz. Instagram adresimi açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdiden afiyet olsun.